Merhaba sevgili izleyiciler, Mersin turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi otomotiv sektörüne yönelik hizmet veren Çetin Oto Makas'tayız. Yanımızda firmamızın sahibi, girişimci, iş insanı Sayın Murat Çetin ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız efendim?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi tabii ki burada yaptığımız birçok uygulama var, hizmet var, hizmet kalitesi, işçilik.
Evet.
Daha birçok konuya dair bilgiyi sizden alacağız ama öncelikle Çetin Oto'yu biraz tanıyalım. Nasıl oluştu, nasıl gelişti?
Şimdi hemen hemen e, yedi sekiz senedir biz hizmet veriyoruz. Tırların ağır bakımları, tır, dorse, çekici, e, ağır bakımlarını yapıyoruz.
Hı hı.
Makas, körük, şase, dingil üzerine.
Hı hı.
Tabii çıraklıktan yetişmeyiz. Yani dokuz yaşından beridir bu işe girmişiz. Bir yandan okul, bir yandan iş hayatı.
Hı hı.
E, bu şekilde makas, körük, şase bütün işlemleri yapıyoruz.
Ve tabii burada yapılan birçok uygulama var dediğimiz gibi ama bizim önceliğimiz kalite, kaliteli işçilik, değil mi?
Tabii ki ne de. Yani e, öncelikle kalite, esnaf olmak bizim önceliğimiz. E, bizimle çalışan birçok firma var zaten.
Hı hı.
E, bu firmalarımız da sağ olsunlar bizden razılar.
Çok güzel.
Yani daha iyilerini bekleriz.
Peki sizi neden tercih ediyorlar?
Yani işini sağlam yaptığımız zaman, e, fiyat olarak uygunluğu sağladığımız zaman, hızlı bir şekilde bugün bir e, şoför buraya geldiği zaman işini erken bitirdin mi, sağlam yaptın mı?
Hı hı.
Yani bu müşteri potansiyeline sahip oluyoruz.
Kesinlikle ve bu anlamda müşterinizi de artırıyor diyebiliriz, değil mi?
Evet.
Bu anlamda sirkülasyonu da sağlıyoruz.
Nasıl ki bir esnaf olarak burada mesela e, diğer esnaf arkadaşlarımızla birlikte e, birbirimize şoförlerden bahsediyorsak şoförler de aynı şekilde gittiği zaman işte Çetin Otomakas'ın kalitesinden bahsediyor ve bu şekilde müşteri potansiyeli.
Hı hı. Ve bu anlamda da memnun oluyoruz doğal olarak, değil mi?
Evet. Evet.
Peki ileriye yönelik neler yapmak istiyorsunuz?
E, Allah izin verirse daha güzel yerlere geleceğiz. E, biz hemen hemen altı yedi senedir bu işin içerisindeyiz.
Hı hı.
E, daha güzel dükkanlar, daha ne kadar büyütebilirsek yerimizi daha iyi olacak inşallah.
Hı hı. İnşallah tabii hizmetimizi devam ettireceğiz ve bu anlamda kendimizi geliştirerek ve yenileyerek e, bu sektörde var olmaya devam edeceğiz, değil mi?
Evet. Tırmık Sanayi Sitesi'nde de kırk yedi tır parkının içerisindeyiz.
Hı hı.
Caminin hemen yan tarafında. Ee, a- bu alan daha geniş olduğu için, Tırmık Sanayi Sitesi'nin içi dar olduğu için hani orada daha zor oluyor tır, bir tır hemen hemen e, uzunluğu olarak burada daha rahat iki üç tane tır yan yana yanaş.
Evet. Evet. Alanımız da müsait. Bu anlamda.
Evet, üç dört tane ustamızla birlikte hizmet veriyoruz.
Evet sevgili izleyenler, programımız hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.